Merhaba, Teknopark'a hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sizler için en son teknolojileri incelemeye devam ediyoruz. Ve bu hafta sizler için İDEF Savunma Teknolojileri Fuarı'ndayız ve bakın sizler için hangi çılgın teknolojileri incelemişiz. İşte Teknopark başlıyor. Burada atak helikopter pilotlarının kullandığı çok özel ve çok teknolojik kaskları var. Onları inceleyeceğiz. Yanımızda zaten Erkan Bey şu anda e, o kaskı takmış durumda. Buradan baktığım zaman gözlerinizde yeşil fosforlu bir ışık var. E, onun da ne olduğunu soracağım tabii ki.
E, merhabalar, e, Yüksel Serdar, Aselsan Aviyonik Sistemler Grup Başkanıyım. E, burada e, Türkiye'nin e, milli ve özgün T yüz yirmi dokuz atak helikopterinin e, avcı kaskı entegre kumanda sistemini görüyorsunuz. E, burada temel olarak e, avcı kaskı entegre kumanda sistemimiz e, dört alt birimden oluşuyor. Öncelikle e, kafa birimi dediğimiz e, kask, bir elektronik kompütürümüz var, bir tane kontrol panelimiz var e, ve yukarıda da gördüğünüz gibi iki tane kameramız var. Bu kafa biriminin arkasında e, yerleştirilmiş e, bazı sensörleri kameralarla izliyor durumdayız. Pilot kafasını çevirdiği anda e, tüm göstergeler aynı zamanda gözüne yansıtılıyor oluyor ve tüm silahlar ve e, helikopterin hedef tespit sistemi e, pilot nereye bakarsa e, onu takip ediyor oluyor. Pilota sadece göstergedeki reticle'ı, yani artı işaretini hedef üzerine getirmek ve e, tetiğe basmak kalıyor.
Hatta oyun sektöründe şu anda bilgisayar oynayanlar da bu tarz sanal gözlükleri veya kaskları takıp oyunun içinde olmak için kullanıyorlar. Tabii ki bu bambaşka bir şey. Savunma sanayinde kullanılıyor. Peki dünyada nasıl şu anda? Yeni bütün sistemler, siz dünyada ilk diyorsunuz. Bundan önce nasıldı mesela? İki sene önce nasıldı? Ne tanıtıyordunuz? Ve dünyada nasıl? Daha gelişmişleri de e, çıkacak mı?
Aslında şöyle söyleyeyim, e, ilk olan tarafı e, burada kullandığımız kafa takip teknolojisi. E, dünyada da bunun muadili e, birçok sistem var ama onlar farklı bir kafa takip teknolojisi kullanıyor durumdalar.
Peki baktığımız zaman bu kask çok büyük gözüküyor. Hani biraz hantal ve kaba. Hani şimdi artık bizim de kullandığımız, günlük hayatımızda kullandığımız teknolojik cihazların her, her versiyonu gittikçe küçülmeye başlıyor her sene. Bu kadar büyük olması gerekiyor mu? Daha küçülebilir mi mesela gelecek yıllarda?
Aslında onunla ilgili çalışmalarımız da var ama e, burada asıl e, temel olarak e, kaskı büyüten e, burada bir de gece görüş modülleri var. E, dolayısıyla pilot e, siz gündüz e, nasıl rahat görebiliyorsanız aynı rahatlığı gece uçuşlarına da sağlayabilmek durumunda. E, bunu da sağlayan gece, modül, gece görüş modülleri var. Aslında kaskımızın ağırlığını arttıran ve büyük, bu kadar büyük olmasını sağlayan iki tane temel özellikten bir tanesi gece görüş modülleri, bir tanesi de e, arka tarafta yer alan e, kafa takip sistemi.
Şimdi Erkan Bey kaskının ekranından e, bazı bilgileri gördüğünü e, söyledik. Hangilerini görüyor burada? Hepsini mi görüyor?
Ee, aslında e, şu anda e, bizim e, helikopter e, platformları için tasarladığımız full glass cockpit dediğimiz e, tamamen sayısal bir kokpiti ekranda görüyor durumdasınız. E, bu aslında bizim temel olarak helikopter platformlarında kullandığımız ve öncelikle de atak helikopterinde kullandığımız sayısal kokpitimiz. Buradaki sayfaların bazıları e, buradan pilot tüm uçuşu yönetebiliyor. Bu sayfalar aslında pilotun iş yükünü azaltıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir analog gösterge yok. Tümüyle sayısal olarak bu verilerin tamamını ekrandan izleyebiliyor. Hedefi takip etmesini ve kısa bir süre içinde imha etmesini sağlıyor durumdayız.
Teşekkür ederiz.
Tamam, sağ olun.
Bir füze fırlatma sistemi var. E tabii ben bunu daha çok böyle bilgisayar oyunlarında çok gördüm diyebilirim aslında. Hani böyle savaş oyunlarında gördüm ama böyle birebir gerçeğini zaten görmemiz imkansız. Sizin de gelip bir alanda herhalde görmemiz gerekirdi. Evet. Füze fırlatma sistemi diyoruz. Füzeler nerede duruyor aslında?
Evet. E, füz, füzeler bu sağ ve sol tarafta gözüken iki yapı var. Ve bu yapıların içerisinde solda iki, sağda iki füze bulunmakta. Sistemde toplam dört adet füze var. E, sistem ilk defa bu yıl e, görücüye çıktı. E, sistem tamamen e, hedefi tespit edip komuta kontrolü gerçekleştirip otomatik olarak hedefin imhasını yapıyor. Ve kullanıcının da çok rahat olarak sistemi kullanmasına yönelik bir imkan sağlıyor. E, ve ülkemizin alçak irtifada hava savunmasını gerçekleştirecek bir sistem.
Üç, iki,
Böyle büyük fuarlarda örneğin e, mesela yat fuarlarını, bot şovlarını çok ziyaret ettim. Hep anla, hep sorarım onlara bu tekneler nasıl buraya geldi diye. Herhalde gibi bana fotoğraflarını da videolarını da aslında göstermişlerdi. Gece yarısı işte Boğaz Köprüsü'nden veya Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden işte bu tekneler buralara getirildi. Şimdi bunu düşünüyorum. Füze fırlatma sistemi diyoruz, tanklar diyoruz. Acayip sistemler bunlar. Hani bunlar ne zaman getirildi çok merak ediyorum. Ya da getirilirken siz orada şahit oldunuz mu? İnsanlar yolda bu da ne kardeşim diye bakmıştır herhalde <laughs> araba kullanırken.
Ee, aslında tabii ekranda gördüğünüz şekilde sistemlerin boyutları çok büyük. Bu aslında sistemin taktik olarak kullanım konsepti. Sistemler öz-, özellikle taşımaya yönelik de e, bir ta- tasarımı yapılıyor. Yani hem tren hem de karayollarında taşımaya yönelik bir, bir tasarımı gerçekleştiriyor ve sistemler çok e, kapalı bir yapıda bir taşınıyor ve sıkıntı olmadan karayollarıyla ve trenlerle taşınabiliyor.
Bir şey çok merak ediyorum. Savunma sanayinden bahsediyoruz. İşte siber savaşlardan bahsediliyor. Siber savaşta işte ne diyelim bir ülke diğer ülkenin bilgisayarlarına, sistemlerine saldırıyor, bilgileri çalmaya çalışıyor. Tabii çok güçlü sistemler bunlar, güvenlikli sistemler çünkü askeri alanda kullanılıyor. Hani oldu da uzaktan bilgisayar korsanları mı diyelim, bilgisayar korsanları bu sisteme saldırdılar ve uzaktan kontrol etmeye çalışıyorlar. Bunun için hani bu çok mu uçuk düşünüyorum ya da hakikaten böyle şeyler mümkün ve biz de bunun için böyle bir önlem aldık diye anlatabilir miyiz?
Evet, tabii siber güvenlik çok önemli bakıldığında. E, sistemlerin yazılımları tamamen milli. O anlamda bakıldığında bu yazılımlara yönelik herhangi bilgi de şu an kimsede yok. Ve e, o kapsamda nasıl saldırı yapacağı konusunda da kimsenin bilgisi yok. Ve, ve açık bir yazılım değil. Yani şöyle söyleyeyim, işte internet ortamından erişilecek bir yapısı yok sistemden, oradan erişmek mümkün değil. Ama aynı zamanda sistemin içerisinde e, siber güvenlik anlamında da özel önlemler alınıyor.
Bir kadın olarak herhalde bu bir tank diyesim geliyor ama sizin de söylediğiniz gibi bambaşka bir sistem nasıl kullanılıyor, ne amaçla kullanılıyor anlatalım mı?
Korkut e, otuz beş milimetre namlulu silahlara dayalı bir hava savunma sistemi. Bu sistemde yine Aselsan tarafından geliştirilen otuz beş milimetre parçacıklı mühimmatı da kullanıyoruz. Korkut ve parçacıklı mühimmat birlikte Uçaklara ve helikopterlere karşı etkililer ve bunların yanı sıra havadan karaya füzelere, seyir füzelerine, insansız hava araçlarına karşı hava savunmasını çok etkili şekilde yapabiliyorlar. Korkut aynı zamanda paletli araç üzerinde bulunması sayesinde zırhlı mekanize birlikler ile eşdeğer hareket kabiliyetine sahip. Onlarla birlikte hareket ederek stabilize silah kulesi de var sistemin. Bu sayede hareket halinde atış yeteneği de var. Tank birliklerini e, hava tehditlerine karşı en etkin şekilde koruyor.
Şimdi İ D E F Fuarı, Savunma Sanayi ve Teknolojileri Fuarı'nı biz Teknopark ekibi olarak yıllardır takip ediyoruz. Hakikaten şahane bu fuarlar çünkü biz hani tabii ki sektörden insanlar da ziyaret ediyor ve belki e, alışveriş, fikir alışverişi yapıyorlar ama bizler için, halk için hakikaten şahane bir fuar, gelip de bu sistemi hayatım boyunca bir yerde göremem ve burada görebiliyoruz. Peki size bir şey danışmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz yediden yetmiş herkes bilgisayar oyunları oynuyor. E çocuklar da bayılıyor. Mesela Call of Duty diye bir oyun var. Gerçi artı on sekiz ama hiç fark etmiyor. on dört yaşta oynuyor, on yaşta oynuyor. Sizce bu oyunlar e, nasıl? Yani hani ne düşünüyorsunuz? Çocukları bir ama bir şekilde geliştiriyor mu beyin gücünü veya yanlış mı? Ne düşünüyorsunuz? Yani kişisel fikrinizi merak ediyorum.
E, bilgisayar oyunlarının çocuklar üzerinde olumlu etkileri illaki vardır. Ama benim kişisel görüşüm bu gibi konuların bilgisayar oyunları veya farklı vesilelerle çocuklara çok da e, yaklaştırılmaması yönünde. Biz e, bir savunma firması içerisinde ülkemizin savunmasına katkı sağlamak amacıyla tabii ki bu işlerle uğraşıyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya gayret ediyoruz. E, teknolojiyi bu amaçlarla kullanıyoruz. Ama çocukların e, bu yöne e, yaklaştırılmaları doğrusu bence çok uygun değil.
Ben de sizin gibi düşünüyorum. Çünkü birkaç konuğuma da aynı şeyi sormuştum tabii ki başka programlarımda. İşte kimi pedagoglar da diyor ki öğrensinler diyor, savaşın ne olduğunu öğrensinler, silah seçmeyi öğrensinler, adlarını öğrensinler diyorlar ama ben doğru bulmuyorum. Dediğim gibi on sekiz yaştan sonra belki olabilir çünkü zaten de askere gidecekler. Öyle de bir alıştırma olabilir belki. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bu güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Democracy? Democracy. Democracy is not what these people need. Hell, it's not even what they want. America's been trying to install democracies in nations for a century, and it hasn't worked one time. These countries don't have the most basic building blocks to support a democracy. Little things like we ought to be tolerant of those who disagree with us. We ought to be tolerant of those who worship a different god than us. That a journalist ought to be able to disagree with the president.
And you think that you can just march into these countries based on some fundamentalist religious principles, drop a few bombs, topple a dictator, and start a democracy?
TUSAŞ, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin geliştirdiği insansız hava aracı Anka şu anda arkamızda. Maketi değil, birebir aynı boyutlarda ve gerçeği şu anda burada. İnsansız hava aracı deyince benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Bir kontrol ünitesi var. Oradan bir e, yönetici ya da ne diyelim bir askerimiz oradan kontrol ediyor, istediği yere gönderebiliyor. Böyle mi? Yoksa bir rota çiziyorsunuz, kendine, kendi başına gidiyor mu?
İnsansız hava araçlarının en önemli özelliklerinden bir tanesi üzerinde bulundurdukları uçuş yönetim sistemiyle sizin de bahsettiğiniz gibi planlanmış bir görevi harita üzerinde daha önce yerden o an anlık olarak planladıktan sonra otonom, otonom olarak icra etmesi. Haritada siz onlara belli görev noktaları tanımlıyorsunuz. O görev noktalarını takip ederek otomatik bir uçuş seyir seferi gerçekleştiriyor ve otonom olarak kalkış ve inişini de yapabiliyor. Aslında şu, şöyle özetlersek tek tuşla kalkıştan sonra harita üzerinden bir mouse'la yönettiğiniz bir uçak gibi düşünebilirsiniz. Bütün bunları yapmasını sağlayan içerinde bulunan yerli yazılımlarla, akıllı bileşenleriyle bunu sağlayabiliyor.
Şimdi filmlerde genellikle oluyor. Bir de teknoloji, hani savunma teknolojileri haberlerinde okumuştum. İşte görünmez ya da görün, yani görünmez yazıyordu açıkçası, ne bilemiyorum. Görünmez uçak tasarlanmaya başlandı gibi. Ee, işte Amerikalılar, Ruslar böyle şeyler yapıyorlarmış şu anda. Ar-Ge çalışmaları devam ediyormuş. Böyle bir şey mümkün mü? Nasıl olabilir? Ben görünce pek inanmadım açıkçası. Hani bu da görünmez olacak. Anka nasıl olacak?
Görünmezlik teknolojisi çeşitli e, teknik çalışmaları gerektiren bir e, tasarım aktivitesi. Bunların içerisinde malzeme teknolojileri, bunların içerisinde kullanılan geometrik şekillerin teknolojisi, e, radar emici sinyalleri e, yapacak aviyonik üniteler gibi birimlere ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Anka görünür izleri azaltılmış, ses izi düşük, e, işte görünür ışık izi düşük, radar izi düşük bir sistemdir ama tamamen görünmez bir sistem değildir. Bunun için çeşitli V kuyruk yapılandırmaları olsun, kompozit malzeme kullanımı gibi çeşitli önlemler alınmıştır ama görünmez uçak için daha farklı yapılanmalarda kuyruksuz uçak teknolojilerine geçmek gerekiyor.
Hayat kurtarmak açısından da düşmanın alanına bunu gönderiyorsunuz gözetleme yapsın diye, ama gerçek işte bir helikopter gönderirsiniz, belki düşmanlar görecek ve füzeyle patlatacak, vuracaklar ve askerlerimiz maalesef hayatlarını kaybedecek.
Mesela bu bir noktadan bir noktaya mühimmat taşıyacak, bir şey taşıyacak. Kargo gibi de kullanılabilir mi? Yani oradan oraya en azından vurulursa en azından robot yere düşsün, önemli değil. Ee, kargo taşıyabilir mi? Altına bir şeyler yerleştirilebiliyor mu?
Anka kargo taşımak için yapılmadı ama dünyada özellikle helikopter platformları üzerinde kargo taşıyan İHA çalışmaları yapıldı. Hatta Afganistan'daki operasyonlarda üç bin saatten fazla da bu, bu tür kullanımlar gerçekleştirildi. Anka'nın amacı bu değil ama İHA'lar zorlu, kirli ve tehlikeli e, görevler için tasarlanmış durumda. Sizin bahsettiğinizde bu tehlikeli e, görevlerden bir tanesi yapılabilir ve özellikle insan hayatının korunması için de önemli katkıları olabilir. Bizim ordumuzun ihtiyacı olduğu zaman da TUSAŞ böyle bir görev almaya hazır olacaktır.
Şahane, gurur duyuyoruz sizlerle. Çok teşekkür ederiz. Bakalım bir iki sene sonra neler geliştireceksiniz. Heyecanla bekliyorum.
Çok teşekkürler, saygılar.
Şimdi bir yazılım geliştiriliyor doğal olarak. Kaç kişilik bir ekip bunu geliştiriyor? Bir de şu an izleyen gençler varsa, genç arkadaşlarımız. Ee, biz çok kez Teknopark programında robot kulübüne üye olan liseli veya ortaokullu çocuklarla röportajlarımız oldu. Çok meraklılar teknolojiye. Hep bir robot bir şey üretmek istiyorlar. Şu an çocuklar da izliyorlarsa, ben de füze yapmak istiyorum, ben de yazılım geliştirmek istiyorum savunma sanayi için derse. Mesela siz dört senede bunu geliştirdiniz. Bir, o yazılımı geliştirenler ne okumuş? Hani hangi bölümden mezunlar, nasıl o noktaya gelmişler?
Evet, aslında bu konu bence çok önemli konu. Benim de kişisel olarak meraklı olduğum konulardan birisi. Aslında küçük çocuklarımıza, gençlerimize daha küçük yaşlarda, sizin programınızı da takip ediyorum. Küçük yaşlarda aslında bu eğitimin verilmesi, sevdirilmesi ve yeteneklerinin fark edilip ona göre yetiştirilmeleri lazım. Ee, bu, bunun uygulamalarını da biliyoruz. yedi sekiz dokuz yaşlarında Legolarla, bunun elektronik versiyonlarıyla küçük mikro işlemcileri programlayıp kendi yaptıkları yazılımın sonuçlarını görebiliyor bugün elimizdeki imkanlarla. Buradaki çalışan mühendis arkadaşlarımız da elektrik ve yazılım mühendisi ağırlıklılar. Ee, ama e, genelde Türkiye'de üniversite seçim aşamasında bu karar verilebiliyor. Kendi merakı ya da aile desteği varsa buna daha önceden başlayabiliyor. Ama bu çok önemli bir konu. Sizin de bahsettiğiniz gibi küçük arkadaşlarımız küçük yaştan eğer bu şekilde eğitimlerini alabilirlerse hem kendi kabiliyetlerini kendileri görebilirler, hem bunları yetiştiren ve aileleri çocuğun hangi konuda kabiliyetli olduğunu görebilir. Ona göre ileride daha sevebileceği bir işe doğru yönlendirebilirler kabiliyetine uygun bir şekilde.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bilgiler verdiniz. Çok faydalıydı.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun ilginize.
Biz halk olarak e, bu kadar yakınına e, gelmemiz mümkün asla olmayacak. İşte bu fuara gelirseniz siz de canlı canlı görebilirsiniz. Tabii bunlar da herhalde füze mi? Tabii ben bilmiyorum. Daha çok bilim kurgu filmlerinde, aksiyon ve savaş filmlerinde gördüğüm bir şey olduğu için tabii hiçbir şey bilmiyorum. Lütfen bize anlatın.
Tabii ki e, helikopterimiz e, adeta uçan bir silah sistemi. E, üzerinde birçok teknolojik ürüne sahip ve bunların hemen hemen hepsi tamamen Türk mühendislerinin uzun uğraşları ve çabaları sonrasında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne özel olarak geliştirildi ve üretildi. Helikopterimiz üzerinde e, yirmi milimetrelik top mermisi beş yüz mermiye kadar kapasiteye sahip ve bu görmüş olduğunuz Roketsan tarafından üretilen mızrak adını verdiğimiz sekiz kilometrelik menzile sahip anti-tank füze sistemi de bulunmakta. Lazer güdümlü bir füze sistemi ve son derece büyük bir etkiye sahip. Bunun yanında gene Cirit adını verdiğimiz lazer güdümlü roket sistemimiz de helikopterimiz üzerinde yer almakta. Tabii bunların yanında silah sistemlerinin haricinde helikopterimizin büyük bir oranda performans ve manevra kabiliyeti de var. Yüksek hava sıcaklığında, yüksek irtifada helikopterimiz son derece başarılı sonuçlar veriyor. Bunun yanında helikopterimizin içerisinde yer alan tüm yazılım, donanım, elektronik sistemler yine Türk mühendisleri tarafından geliştirildi. Kask sistemiyle birlikte tüm bu gördüğünüz elektronik ve silah sistemleri de entegre olarak çalışıyor.
Şimdi sıkça e, haberlerde, internette vesaire karşımıza insansız hava uçakları çıktı, insansız hava uçakları düşürüldü gibi bilgiler çıkıyor karşımıza. Şimdi e, bu uçaklar da insansız kontrol edilebilir mi uzaktan diye soracağım. Mümkün mü yoksa çok mu e, uçuk bir şey <laughs> sormuş oldum?
Tabii. Şimdi tabii e, bu taarruz helikopteri olduğu için hani bu ba- tamamen başka bir şey. Yani o sizin sorduğunuz hani insansız sistemlerle tamamen farklı.
Yolcu uçakları düşüyor. E, tabii ki askeri uçaklar belki düşürülüyor ama e, hiç nedeni bilinmeyen sebeplerden dolayı yolcu uçakları düşebiliyor. Sonra da işte kara kutusu bulunuyor veya bulunmuyor. E, herhalde bu uçakta askeri alanda kullanıldığı için e, kara kutusu da çok mu teknolojik bilmiyorum. Yani nasıl bir şey?
Şimdi şöyle, tabii ki her hava platformunda olduğu gibi bir takım riskler daima mevcut. Çünkü e, üçüncü etmenler var, hava şartları gibi, dış etmenler vesaire gibi. Bizim helikopterimiz iki kişilik bir helikopter, gerçek bir taarruz helikopteri. Bu anlamda da e, helikopteri kullanan pilotlarımızın can güvenliği ön planda. E, bu anlamda da helikopterimiz üzerinde helikopterimizin kendi kendisini koruyan, sistemlerini koruyan birçok öğe mevcut. Bunların başında da elektronik harp sistemleri geliyor. Bu elektronik harp sistemleriyle birlikte gene Aselsan tarafından üretildi bunlar. Gene e, yerli olarak geliştirildi. Bunlarla birlikte biz e, risklerimizi minimuma indirgiyoruz.
Zaten bildiğim kadarıyla, yine filmlerden gördüğüm kadarıyla herhalde bir tek bir tuşa basarak iki pilot da, kopilotu ve pilot da paraşütle herhalde kurtulabiliyor diye düşünüyorum.
Helikopterde olmuyor tabii, kıyma olur.
Yokmuyor mu? Ay, olmuyor. <laughs> Pardon, yanlış oldu. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bu güzel ve faydalı bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Teknopark'tan bu haftalıkta bu kadar. Haftaya aynı saatte teknolojinin çılgın ve sihirli dünyasıyla karşınızda olacağız. Eğer teknolojiden geri kalmak istemiyorsanız Teknopark'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.